Merhaba arkadaşlar. Buraya referans alacağım. Okul çantamızı çizmeye başlıyorum. Çantamın ilk başta ön kısmını aşağı doğru indirdiğim çizgi ile açılır bir şekilde öne doğru çizeceğim. Kendi evimiz dışında belki de en çok zaman geçirdiğimiz yer okulumuz. Okulumuz açılıyor. Okullar ikinci evimiz bizim. Tüm bir eğitim öğretim yılı boyunca rahat ve konforlu bir şekilde okula gitmemizi sağlayan çantalarınız hazır mı arkadaşlar? Bakın şimdi boyut kazandırmak için yukarıya doğru çantamı büktüm ve ön kısmını açılmış bir şekilde dikişli yerlerini kesik kesik çizgilerle çantamın iç kısmını, öne doğru açılan kısmını çizdim. Daha sonra çantamın içerisinden fışkırmış çeşitli eşyalar, kalemler, e, pastel boyalar ya da makaslar olabilir, cetvel olabilir, çantamızın içerisinde kitaplarımız, defterlerimiz olabilir, e, boş A dört kağıtlarımız olabilir, değil mi? Onları çizebiliriz. Aklınıza gelen, ben buraya birkaç kalem çizeceğim. Siz bakalım neler çizeceksiniz. Çizdiğiniz resimleri benim mail adresime gönderebilirsiniz. Daha sonra buraya bir pastel yapacağım. Bizi ve nice çocukları yarına hazırlayan okullarımız, bu sırtımıza vurduğumuz bilgi yüklü kitapları taşıyan çantalarımızla arkadaşlar yarın okullara gitmek için hazırız. Şimdi arka tarafa e, etkinliklerde kullanabileceğim bir uhu aklıma geldi. Yapıştırıcıyı buraya tüplü bir şekilde ön kısmını, daha sonra da uç kısmını eğip büktüm. Bunu dik bir şekilde koydum. İçine de beslenmede ya da teneffüs arasında yiyeceğim bir elma çizmek istedim. Hemen elmamın sapını, daha sonra da hemen yan taraftan bir yaprak çizerek içerisinde beni teneffüste bekleyen bir elmam var. Bu uygun olmayan büyüklükte ve ağırlıktaki okul çantasını taşıyan çocuklarda sırt ağrısı, bel ağrısı, kamburluk görülebilir arkadaşlar. Lütfen çantalarınızı çok yüklemeyin. Aslında tehlikeli bir makas. Makasları mutlaka çantadan ziyade kalem kutunuzda taşımanızı tercih etmenizi isterim.
Hemen yan taraftan bir de cetvelim çıksın. Mutlaka derslerde kullandığım pratik ve düzgün çizgiler çizmemi sağlayan cetvelimi bu şekilde aralara bölümleri, santimleri yapabilirim. Buraya ondan başlayalım. Şuraya dokuz yapalım. Resim çizebilmek için geliştirmeniz gereken iki önemli unsur var. Bunlar resim çizmede önemli olan hayati unsurlar. Birincisi el becerisi, ikincisi ise görsel zeka. Şimdi hemen çantamın üst kısmında kulp tarafına bakın. Böyle bir yarım ay şeklinde ve daha sonra hemen içine küçük tekrar bir yarım ay daha yaparak bu boyut kazandırmak için çantamı kulpunu yukarı kısımla tamamlarsam diğer iki yarım ay şeklindeki çizgilerin arasından geçirmeyerek alttaki bel tarafına doğru inen çizgiyle birleştireceğim arkadaşlar. Görsel zekayı daha basit anlatmak gerekse, görsel zekaya sahip olan insanlar yollar üzerindeki tabelaları çok önce görebilir ve okuyabilir. Bu iki boyutlu nesnelerin enlerini ve boylarını tahmin ederek kendi kafasında derinlik olarak ele alabilir. Bir şeyler çizerken önce hayal etmek gerekir. Hayal etmek içinse genellikle hayatımız boyunca belleğimize kazınmış şeylerden ilham alırız. Hayal ettiğimiz şeylerin çizilebilmesi için belleğe atılan bu bazı karelerin kolayca hatırlanmasını yarayan görsel zekadır. Bu açıdan görsel zeka çizim için oldukça önemli. Bu tarafa çantamın içerisinde çizgili bir kağıt yapayım. Çizgili kağıtlar not defterim olabilir, delikli A dört kağıtlarım olabilir.
Buraya telli bir defter çizdim. Hemen onu boyut kazandırmak için defterime çeşitli arkada sayfaları, yaprakları gözüksün ve hemen ön tarafına bir etiket kısmı yaptım. Buralarda bakın delikli, telli ve aynı zamanda komik görünümlü kalemlerim için kaş göz çizerek bunları biraz daha karikatürize yapıyorum. Neşelendirmesi için bizleri neşeli bir elmayla, neşeli kalemlerle daha güzel çalışmalarımıza motive edecek çizgimizi yavaş yavaş tamamladık. Okul çantamız hazır. Ve şimdi yavaş yavaş onu renklendirmeye başlayacağım. Okula henüz başlamış çocuklar pek bilmez ama o defterin, kitabın kokusunu bir kere içine çekmiş her öğrenci okulun vazgeçilmez bir şey olduğunu iyi bilir. Üç ay süren yaz tatillerinde hele hele bir müddet uzak durduk bu pandemide. Defterden, kağıttan, o kokunun dünyanın en güzel kokusu gibi gelir aslında bize. Okulların açılmasını iple çekiyoruz adeta. Bakın ben yeşil renkle kalemimle çantamı renklendirdim. Siz farklı renklendirdiğiniz çantaları bana mail olarak gönderebilirsiniz. Daha sonra sırt omuz askısını buraya renklendiriyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki etkinliğimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.